Evet değerli komşularımız, iyi akşamlar diliyorum. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir bölgede bir planlama yapılacaksa, düşünülüyorsa o bölgenin insanlarıyla oturan, tartışan, konuşan, fikir alan bir anlayışla Samsun'u yöneteceğiz. Meslek odalarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, sendikalarla, özetle daha net anlaşılsın diye şöyle söyleyeyim. Çocuk parkı yapacaksak çocukları dinleyeceğiz. Onlar yaşıyor. Huzur evi yapacaksak yaşlıları dinleyeceğiz. Yani mekan yapmak, mekanın mükemmel olması, en büyüğünü yapmak, en güzeli olması anlamına gelmiyor. Halka dokunan, halka rağmen yapılan projeler olmayacak. Halka dokunan projeler olacak. Bugün trafik probleminin en önemli nedenlerinden birisi bu Canik sırtlarında ihtiyaç olduğu halde en kısa sürede planlanıp yapılması gereken Doğu Çevre Yolu'nun yapılması yerine batıda rant odaklı Batı Çevre Yolu'nun öncelenip yapılması. Niye? Orada birileri beş yüz dönüm, üç yüz dönüm, bin dönüm yerler almış güzel güzel. Orası daha çabuk tercih ediliyor. Oysa ki transit trafiğin yüzde sekseni en az Ordu Giresun istikametine devam ediyor. yüzde yirmisi oraya gidiyor. Niye orası önce? Bu kentin önceliği doğu mu batı mı? Bilim bunu söylüyor. Biz bilimin, tekniğin, insanlığın, vicdanın, adaletin, hukukun gösterdiği yolda ilerleyeceğiz. Samsun genelinde birer Cevat Öncü gibi, Canik genelinde <laughs> Özler Yılmaz gibi çalışmanızı, gayret etmenizi istirham ediyorum. Eğer bize inandıysanız, eğer bizim iyi yöneteceğimize olan inancınız oluştuysa hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.